Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Emanet dizisinin altmış altı altmış yedinci bölümü kamera arkası video geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Boğaz'da e, Seher ve Yaman'ın videosu çekiliyor. Yani e, kamera arkası görüntüleri sizler için bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Çok güzel kareleri sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Eğer videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.